Ee, öncelikle Hakan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, nasılsınız bu arada?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ederiz.
Davetiniz için teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederiz. Ee, ilk soruyla başlamak istiyorum. Ee, Esenler Kültür Yayınları tarafından çıkan Müzik İstanbul kitabınızın çıkış hikayesini ve hazırlanma sürecinden biraz bahseder misiniz?
Hı hı. Aslında şöyle, ben İstanbul aşığı bir insanım. İstanbul'u çok seviyorum. Yani müzisyen olmamla birlikte dedim ki İstanbul sevgim ve müzik, bu iki başlığı irdelemek durumundayım dedim ve İstanbul'un müziğini de çok seviyorum. Yani zaten benim çalmış olduğum enstrüman tambur, biliyorsunuz. İstanbul'a ait bir enstrüman. Dolayısıyla müzik ve müziğe olan sevgim ve İstanbul'a olan sevgim bunu irdelememe neden oldu. Bunun sonucunda da işte kitapta bulunan otuz beş yazar arkadaşımızla görüşerek, konuları belirleyerek böyle bir çalışma ortaya çıkardık. Müzik İstanbul isimli. Yaklaşık bin sayfalık bir eser meydana geldi ve makaleler, yeni makaleler. Dolayısıyla müziğe ve müzikseverlere ışık tutacağına eminim. Önemli bir çalışma olduğuna inanıyorum kitabın.
Peki süreç olarak ne kadar sürdü?
Yani iki senedir üzerinde çalışıyoruz. İki sene diyebilirim.
İki senenin meyvesi yani.
Evet, evet.
Ee, diğer sorum ise müziğe dair konu başlıklarını İstanbul özelinde ele almış bir kitap olarak Müzik İstanbul üzerinden İstanbul ve müziğin ilişkisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ha, evet, evet. Aynen. Şimdi şöyle anlatayım size. Zaten İstanbul'un kendine ait bir müzik var. Mesela dedim ya, tambur İstanbul sazıdır, klasik kemençe İstanbul sazıdır. Hatta tambur için İstanbul tamburu derler, kemençe için İstanbul kemençesi derler, lavta için İstanbul lavtası derler ki zaten bu minvalde makaleler de kitapta mevcut. Yani İstanbul çok önemli bir kültürel bir şehir, yani kültürel bir durak, aslında bir metropol diyebiliriz. Ve bu metropol kendi müzik kültürünü ürettiği gibi birçok dünyanın müzik kültürlerine de ev sahipliği yapıyor. Biliyorsunuz dünyaca ünlü birçok besteci İstanbul'da yaşadı, eserler üretti, derleme gezilerine çıktılar. Bunların hepsi bir unsur. Mesela Bela Bartok geliyor, halk müziği derlemeleri için Türkiye'yi dolaşıyor. Macar bir besteci.
baktığınızda. Yani İstanbul içerisinde hem kendi müzik kültürünü hem de farklı müzik kültürlerini barındırdığı için aslında bu kadar kapsamlı bir çalışma ortaya çıktı diyebilirim.
Çok geniş bir alan olan müzik ve İstanbul üzerine editoryal bir kitap çalışması gerçekleştirdiniz. Kitap çalış- çalışmanızda birçok akademisyen ve müzisyen makaleleriyle katkıda bulundular.
Evet, sağ olsunlar.
Bu süreç sizin için nasıl geçti? Size neler kattı?
Yani şöyle, aslında yani İstanbul ve müzikle ilgili bilgim ve merakım vardı ama bunu daha da çok ilerletmiş oldum. Yani o makalelerin de katkısıyla yani bilgi dünyam gelişti diyebilirim. Yani daha çok bilgiye vakıf oldum. Sağ olsun otuz beş tane yazar, bin sayfaya yakın bir kitap. Ufkumu açtı diyebilirim. Ve tabii hani yıllardır müzikle uğraşmam dolayısıyla birçok isimle de arkadaşlığımız mevcut. Hepsini tanıyorum. Hepsine nazımız geçiyor. Yani hani stratejik olarak e, birçok noktada belirleyicilik süreci gelişebildi aslında. Hani bir arkadaşımı arayıp şunu diyebildim işte. İstanbul'da gitar eğitimi nasıl başladı? Bunu irdeleyebilir miyiz? Bununla ilgili bir makale yazabilir miyiz? Dediğimde ilgili akademisyen en başına kadar İstanbul'da gitar eğitimi nasıl başladı diye bir e, makale yazdı. Ve biz de bunu şu an okuyabiliyoruz. Yani yaşayan bir kültür açıkçası.
Yani otuz beş yazarla beraber çalışmak sizin için verimli bir süreç.
Evet. Yani zor, zor bir yolculuktu ama güzel bir eser ortaya çıktı. Yani sonuçta büyük, hacimli bir kitap. Koleksiyon bir kitap. Ama inanın yani birçok müzik kütüphanesinin başucu kitabı olacağına eminim. Yani müzikseverlerin ve müzik öğrencilerinin özellikle başucu kitabı olacaktır.
Teşekkür ederim. Diğer sorum ise Müzik İstanbul kitap çalışmanızın içerisinde İstanbul'un müzik ile ilişkine da, ilişkisine dair pek çok bölüm var. Sizin için kitapta önemi ve yeri ayrı olan bir konu başlığı ya da bir bölüm var mı?
Yo, ben ayırmıyorum açıkçası. Hepsi önemli. Yani zaten İstanbul'un kendi müzik kültürünü anlatarak kitap başlıyor. Tarih başlığıyla başlıyor. İstanbul ve Türk musikisi. Bu tabii ki önemli bir konu başlığı. Çünkü neden? İstanbul'a ait bir müzik. İstanbul'un kültürünü anlatan bir müzik. Bu minvalde işte sonrasında da yaşayan müzik kültürleriyle devam ediyor. sekiz bölümden oluşuyor kitap.
Evet.
sekiz bölümde de bambaşka başlıklar var. Ve kitabın bir özelliği de şu aslında, yani sadece akademisyenler değil, müzik araştırmacıları, sazendeler, çok geniş kapsamlı bir yazar kadrosu var. Onu söyleyebilirim. Yani akademik olarak da çok ileride bir kadro var. Yani yirmiden fazla profesörün yazısı var kitapta. Alanında kendini kanıtlamış insanlar sağ olsunlar. Yani bu çabamıza destek oldular. Onların katkılarıyla aslında oluşan bir kitap.
diyebilirim.
Ee, çalışmanızın müzik dünyası için yeri ve önemi nedir? Kitabınızın sanat ve akademik camiada nasıl karşılandı?
Şimdi daha önce İstanbul'a dair müzik bağlamında bu kadar kapsamlı bir kitap yazılmadığını ifade etti görüşmüş olduğum çoğu akademisyen. Bu da beni çok mutlu etti açıkçası. Yani İstanbul özelinde e, müziğe dair en kapsamlı kitap şu anda yayınlanan ve yeni makaleler var. İşte İstanbul'da müzik eğitimi, İstanbul'daki eski müzik yayıncıları, yani arşivlerden de çok ciddi dokümanlar ortaya çıktı. Arşivlerden de yararlandık. Yani bu tarihsel önemli bir kaynak oldu.
Yani alanında ilk diyebilir miyiz buna?
Alanında ilk diyebiliriz.
Merakları gidermiştir o zaman.
<laughs> Evet evet, aynen öyle.
Ee, siz kitap çalışmanızla müzik dünyasındaki bir eksikliği tamamlamada etkili olabileceğini düşünüyor musunuz? Ve kitabı alan içerisinde diğer kitaplardan farklı kılan yönleri sizce nelerdir? Bunu biraz daha açabilir miyiz?
Ee, tabii tabii. Yani farklı kılan şey geniş bir pencereden bakması. Aslında hani sadece tarihle sınırlı değil. Sadece eğitimle sınırlı değil. Şehir kültürüyle de ilgili yazılar var. Tarihle de ilgili yazılar var. Bunu eğitimle ilgili yazılar da var. Ama baktığınızda bir enstrümanın özelinde de yazılar var. Çok irdelenmiş. Mesela tamburla ilgili tambur silsilesini anlatan tamburi bir arkadaşımızın yazmış olduğu bir yazı var. Geçmişine kadar, yani neredeyse başlangıcına kadar giden bir süreç. Yani belgeler ışığında. Bunun yanı sıra eski müzik eğitim kurumlarını anlatan yazılar var. Mesela Darul Feyzi Musiki diye bir kitap var. Bu İstanbul'daki bir müzik eğitim kurumunu anlatıyor. Yani semt semt, bölge bölge. Mesela Kağıthane Şarkıları diye bir kitap var. Kağıthane'deki şarkıları anlatıyor. Tatavla ve Havaları diye bir yazı var. Bu yazı da e, Tatavla'daki o kültürel mirası, oradaki müzik mirasını anlatıyor. Aslında şehir kültürü bağlamında yapılan bir çalışma. Hem de sosyolojik olarak da irdelenmiş bir çalışma. Yani sosyolojik olarak da bakabiliyorsunuz, tarihsel olarak da bakabiliyorsunuz. Yani birçok disiplin içerisinde mevcut. Aslında sadece bir müzik kitabı değil, bir müzik kültürü kitabı. Ben bunu İstanbul'un müzik kültürü kitabı olarak tanımlıyorum.
Kitapta benim e, müzik dünyasındaki şahsiyetlere yer vermeniz dikkatimi çekmişti. Mesela en eski bestekarlara indiğimizde kadınların rolü bu alandaki o çok dikkatimi çekmişti.
Evet, Profesör Doktor Ali Ergur, Galatasaray Üniversitesi öğretim görevlisi kendisi. Zaten müzikle ilgili birçok yayını mevcut.
İstanbul'un kadın bestecilerini yazdı ama Roma döneminden başlıyor.
Evet.
Roma döneminden Osmanlı dönemine ve günümüz Türkiye'sine kadar ulaşan bir süreç. Alanında ilk defa yazılan çok önemli bir makale diyebilirim.
O çok dikkatimi çekmişti bakarken kitaba.
Ne güzel. Yani herkes aslında kendi bağlamında bir makaleyi bulabiliyor.
Evet.
Sizin de bulduğunuz gibi. <laughs>
Müzik dünyasına sanatsal çalışmalarınız dışında akademik değeri olan bir çalışmayla katkı vermek size nasıl hissettirdi?
Onur duydum. Ee, yani otuz beş tane değerli yazardan bahsediyoruz. Türkiye'nin entelektüel insanlarından bahsediyoruz. Benim yanımda olmaları beni gerçekten bu süreçte onur etti. Ve faydalı bir çalışma olduğuna inanmaları ve bu yolda benimle sabırla yürümeleri çok güzel. E biliyorsunuz kitap e, sabır isteyen bir süreç. Yani hani dediğim gibi iki sene biz uğraştık ve iki sene bu sabrı gösterdiler.
Sabır ve cesaret isteyen bir süreç. Evet.
Ama sonucunun iyi olduğunu bildiğiniz için ve bunu bu boşluğu doldurmasını istediğiniz için buna katlanıyorsunuz yani. Ve keyif veriyor. Yani sıkıntı bir yere kadar. Yani sıkıntı yaşarsın, zorluk da çekebilirsin ama önemli olan sonuç burada. Ya şu an sonuçtan herkes memnun. Bu da bizi mutlu ediyor.
Ne güzel. Ee, Müzik İstanbul e, kitap çalışmanızdan sonra akademik alanda müzik dünyasına katkı sunmaya devam etmeyi düşünüyor musunuz?
Biliyorsunuz ben daha çok e, müzisyen kimliğimle ön planda olan bir ismim.
Evet, ön plana çıkıyorsunuz.
Ama edebiyata, kültüre, işte sanata, sanatın bütün disiplinlerine ilgim var. Aslında bu kitap bu ilgilerimin bir yansıması olarak ortaya çıktı. Kitap çıktıktan sonra şimdi yeni yeni işte kitap teklifleri gelmeye başladı bana. Hani müzik üzerine.
Yine müzik üzerine mi?
Yani bir tane yayın evi mesela benden şunu istedi. Müzik dizisi yapmak istiyoruz. Editörümüz olur musunuz diye bir teklifle geldi bana. Yani bu yayıncılık kısmını da düşünüyorum. Yeni eserler de vermek istiyorum. Hali hazırda kendimin de yazmış olduğu bir kitap var.
Müzik üzerine mi o da?
Karışık. Hem gezi yazısı hem müzik.
Hı.
Yani deneme kitabı yazıyorum.
Anladım.
Ya işte piş, pişecek, biraz zaman alacak. Belki iki sene sonra çıkacak, o da bilmiyoruz. Ama şu an yazmaya başladım. Daha çok albüm çalışmalarım ön planda. Hatta bugün yeni bir eserim çıktı. Bir türkü seslendirmiştim. Biliyorsunuz deprem bölgesi olan Elbistan. Ben Elbistanlıyım bu arada. Bir Elbistan türküsü seslendirmiştim. Çamdan Sakız Akıyor.
E, peki müzik üzerine devam edecek akademik çalışmanızın e, yine editoryal olarak mı devam eder yoksa bizzat sizin?
Yo, ben de deneyimlerimi yazmak istiyorum. Çünkü geçmişte ben bir müzik akademisi yönettim. yedi sene boyunca.
O müzik ve eğitim anlamında çok fazla anılarım, hatıralarım ve deneyimlerim var. Bunları insanlarla paylaşmak istiyorum.
Hatırat şeklinde yani.
Tabii tabii. Hatırat ve eğitim boyutuyla da bunları paylaşmak istiyorum. Yani müzik kültürü üzerine çalışmalar yapmak istiyorum.
Ee, bir müzisyen olarak kendi alanınızda bir kitap çalışmasını imza atmak e, size nasıl hissettiriyor? Yani bu alan, şöyle söyleyeyim. Müzikten devam etmeyi mi düşünürsünüz sadece tamamen, yoksa ikisini bu yani verdiğiniz emeği, heyecanı ikisini de mi bölüştürmek istersiniz?
Ya aslında hepsi birbiriyle bağlantılı. Hepsi birbirini besleyen şeyler. Yani mesela bir şiir okuyorsunuz.
Evet.
O şiir size öyle bir geliyor ki bakıyorsunuz bir süre sonra beste olmuş. Mesela ben Yunus Emre'yi çok severim. Yunus Emre'nin bir dizesi karşıma çıktı. Sonra baktım o beste olmuş, albümümde yer almış gibi. Yani şiir, edebiyat, işte ve benzeri bütün dallar, resim, hepsi birbirini besleyen şeyler, hepsi ilham kaynağı. Bağımsız düşünmüyorum hiçbirine. Yani hepsi hayatımda yer alacak ve devam edeceğim sürecime. Yani hem kitap çalışması olarak hem albüm çalışması olarak, konserler olarak. Şu an yoğun bir konser maratonum da var. Hatta provadan geldim buraya. Bir konser provası vardı. Sonra gelmiş olalım.
İşte birine ağırlık vermek gerekiyormuş gibi bir algı var ya onun için.
Yok yok öyle bir şey yok ya. Yani gönlünüz nereye akıyorsa, yani severek yaptığınız her iş zaten size bir ağırlık oluşturmaz. Dolayısıyla o bir hani zaman ayırmaya da hiç gerek yok yani. Hani bütünsel olarak görürseniz hepsi aynı sürecin içerisinde buluşabilir.
Kendi müziğiniz içerisinde İstanbul'u nasıl konumlandırıyorsunuz?
Ya çok e, ciddi yer alıyor. Biliyorsunuz benim e, İstanbul özelinde kurmuş olduğum bir müzik grubum var. Üç Hisar isminde.
Evet.
Grubun ismi de İstanbul'daki Üç Hisar'dan dolayı. Üç tane hisar var İstanbul'da ve bu hisarların e, olmasından dolayı Üç Hisar koymuştuk. Ve İstanbul isimli bir eser yaptık biz. Hem sözlü ve hem sözsüz. Şu an dinlenme oranı çok yüksek. Yani her yerde karşımıza çıkıyor. Bütün dünyada dinleniyor. Yani aslında İstanbul'la çok özdeşleştiğimi düşünüyorum. Hem müzikal ürettiğim eserler hem de işte kitap çalışmasıyla birlikte bayağı bir İstanbul üzerine yoğunlaşmış oldum diyebilirim.
Ee, müzik, yani İstanbul müzik hayatınızın çıkış noktası olabilir mi?
Ee, çıkış noktası diyebilirim. Ama eğitimim e, yani Anadolu'da başladı. Sivas'ta ilk müzik eğitimimi aldım. Sonra kısa süre sonra da İzmir'e geçtim. İzmir Ege Üniversitesi Devlet Konservatuarı mezunuyum. Oradan tambur bölümünden mezun oldum. Eğitimim sonrası tabii insanlarla paylaşmış olduğum müziğin kaynağı, beslendiğim yer İstanbul.
Anladım.
Ee, Müzik İstanbul kitap çalışmanızı, çalışmanızın minyatürlerini eşiniz İsmihan Züleyha Dedeler e, hazırlamış.
Ha, eşim, evet eşim.
Eşinizle beraber bir kitap çalışmasında yer almak nasıl hissettiriyor?
E, tabii çok mutluyum. Çok güzel bir anı bizim için. E, kendisi de minyatür sanatçısı. Yani minyatür de zaten İstanbul'a İstanbul'la çok özdeşleşen bir sanat, minyatür sanatı. Özellikle hani o müzisyen figürleri de var biliyorsunuz.
Evet.
E, hatta İstanbul'un müziğini anlatan bence müzisyen figürleri var. Bunu anlattığımda işte kafasında çok güzel bir kompozisyon belirdi bu konuda. Ve işte Müzik İstanbul bağlamında da bir minyatür eser üretti. Sonrasında da e, beraber buluşmuş olduk. Çok güzel bir anı oldu bizim için diyebilirim.
Başka çalışmalarınızda eşinizle e, kitap çalışmalarınızda böyle beraber katkıda bulunarak birbirinize devam etmeyi düşünüyor musunuz?
Tabii tabii düşünüyoruz. İşte ben sanatı bütüncül görmemin bir yansıması da bu aslında. Bakın işte kapak minyatür, işte müzikle ilgili bir kitap.
Evet.
İçinde de bir kaligrafi de var bu arada. Onu gördünüz mü bilmiyorum.
Evet, gördüm.
Kaligraf Erhan Olcay, dünyaca ünlü bir kaligraf. O da bu kitaba özel Müzik İstanbul yazısını yazdı. Onu da çok önemsiyorum. Yani koleksiyon kitapların farklı esprileri olmalı. İşte minyatür kapağından tutun işte o kaligrafi yazımına kadar ve yeni makalelere kadar. Yani kitabı sanatla buluşturmak gerekiyor. Aslında işte bütüncül yaklaşımımın yansıması hep aslında çıkan sonuçlar diyebilirim.
Şöyle diyebilir miyiz? Ee, sizin kitap çalışmanız gibi çalışmalar sanatçıların bir araya gelip tarihe bıraktığı birer miras.
Tabii ki aynen öyle. Yani bir de şaşırıyorlar bu kadar ismi nasıl bir araya getirdin, işte nasıl oldu <laughs> falan filan diye.
Evet.
Ya daha geniş bir perspektifle bakmaya çalışıyorum. Yani sonuçta yapılan iş sanatsal bir iş.
Evet.
Bütün insanlığı kapsayan bir iş ve bütün dünyaya mal olabilecek bir iş. Dolayısıyla hani e, amaç müziğe dair olduğu için herkes de gönlünü kattı. Yani A B demeden herkes yer aldı. Ve çok mutluyum çıkan bu sonuçtan. Ben özellikle e, bu kitabın hani müzik öğrencilerinin faydalanmasını istiyorum bu kitaptan. Yani Müzik İstanbul kitabından.
Yani okullarda okutulması gereken bir kitap olarak mı?
Yani mutlaka üniversitelerin kütüphanelerinde olması gerektiğine inanıyorum. Çünkü çok değerli akademisyenler var. Zaten çoğu da hocaları kendilerinin.
Hı hı.
Birçok müzik bölümünde yer alacak ve müzisyenlerin, müzik öğrencilerinin başucu kitabı olacağına eminim. Müzik severlerin, tarih severlerin, sosyolojiyle bile ilgili yazı var yani. İşte İşte flamenko'dan tutun rembetiko'ya kadar, kanto'dan tango'ya kadar hem müzik türü bağlamında hem eğitim bağlamında, işte hem kültür bağlamında, yayıncılık bağlamında çok geniş bir perspektifi var kitabın. Zaten ya incelemekte yarar olduğunu düşünüyorum.
Evet, sosyolojik bir e, kanattan çıkıyor ve müziğe bağlanıyor. Mesela bahsettiğim makalede de e, bestekar bir kadından bahsederken önce feminizme iniyor. O döneme iniyor, sonra o kadına geliyor.
Ha evet evet. Yani
O mesela dikkat çekmişti. İlk başta okurken şunu demiştim, ne alaka feminizm demiştim. Sonra oraya bağlanması çok hoş oluyor.
<laughs> evet evet. İşte farklı disiplinler bir araya geldi kitapta. Yani umarım ilgililerine ulaşır sizlerin de vasıtasıyla.
Umarım. Peki seri halinde devam edebilir mi? Müzik İstanbul iki şeklinde. Daha farklı bir açıyla alacak.
Bence devam edebilir. Hatta ben bunu daha da ilerletmeyi düşünüyorum.
Ne gibi mesela?
Mesela müzik, müzik İstanbul var.
Hı hı.
Neden müzik İzmir olmasın? Neden işte farklı coğrafyalar, farklı kültürler?
Yani sadece Türkiye özelinde değil.
Ya Türkiye özelinde de yapılabilir, dünya ölçeğinde de yapılabilir.
Hı hı.
Ama bu bir e, rehber ve rol model bir kitap olacağına eminim
Hı. Öncülük edecek.
diye düşünüyorum inşallah.
Anladım. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.
Çok teşekkürler.
Yeni albümünüz için de tebrik ederiz tekrardan.
Çok sağ olun. İlginiz için ben de teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.